Eğlence demekmiş.
Ha tamam. Şimdi oldu.
Kelime anlamı eğlence demek.
Teferic eğlence demek. Evet, burası işte Küçükköy ve Yeniçarahori.
Arap'ın yanelisi gibi dam da da dam da dam da da dam da dam da. Geçen gün şeye düğüne gittik. Kocaeli'ne. Çaldılar, söylediler. Arkadan bir ne? Cilveli oynamaya başladı. Ah dedim kalkın. <laughs> Cilveli oynamaya başladı. Hoş geldin Gürsel Cilveli oynamaya. Ay, ay,
Evet, Teferic Şenlikleri birinci gün Cuma günü Küçükköy'deyiz, Yeniçarahori'deyiz. Ve bayağı bir kalabalık var. Ve Karadağlı turistler de gözlemledik. Arnavutlar gözlemledik.
Baklavam var, soğuk baklava harika. Kurabiyelerim var.
Sinan Bey, şöyle oturalım mı bir yere? Börek yiyelim.